Zelîl-i âciz-i abd-i Hudâ'yem Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Muhibb-i çâryâr-ı Mustafâ'yem Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Der-i Sâmî'de bir kemter gedâyem. Ömür sermayesin verdim yele be yele, Ömür sermayesin verdim hebaya, Mukarin olmadım Âl-i Abâ'ya. Habîbullah'a geldim ilticaya, Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Der-i Sâmî'de bir kemter gedâyem. Ki ben bir andelîb kudsiyânım, Bilinmez kaldı kandı aşiyanım, Bu âlemde garîb-i nâtüvânım Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Der-i Sâmî'de bir kemter gedâyem. Ah kalemden şak olup seyrana geldim, Bulut olup, bulut yağmur olup ekvana geldim. Nebat hayvan olup insana geldim. Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Der-i Sâmî'de bir kemter gedâyem. Zuhuratım Muhammed'den, Ahmet'ten, bu kesret âlemi hübbü semetten, Halâs et bizleri şahım kemendden, Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Der-i Sâmî'de bir kemter gedâyem. Baka sultanlarının kullarıyız, Hakikat bağının bülbülleriyiz. Şehadette şehadet âleminin erleriyiz. Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Der-i Sâmî'de bir kemter gedâyem. Tarikat cümle haktır olmaz ağı, iki dört misbahı var birdir çırağı. O misbahın 12'dir budağı, Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Der-i Sâmî'de bir kemter gedâyem. Dolaştım ahırı buhana geldim, bir edna salih ihsana geldim. Pirimin payına kurbana geldim. Tarîk-i Nakşibend'e cân-fedâyem Der-i Sâmî'de bir kemter gedâyem.